Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır sipariş olarak da hazırladığım, misafirlerime sunduğum tel tel ayrılan, ağızda eriyen yufkasıyla, kavrulmuş un ve cevizli iç harcıyla muhteşem bir kete tarifi hazırladım. Sizler de videomun sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmayın. Buyurun hep birlikte tarife geçelim. İç harcımızı kavurarak işe başlayalım. iki dolu yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip orta ateşte sürekli karıştırarak unumuzu kavuralım. Un kavrulurken en önemli püf noktalarından bir tanesi de karıştırma işlemini asla bırakmayalım. Hafif rengi dönüp un kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştıralım. Yaklaşık beş altı dakikadan sonra yağ kendini salacak, hafifçe cıvıklaşmaya başlayacak. Unun rengi sararmaya başlayınca ocağımızın altını kapatalım ve unumuzu ayrı bir kaba alalım. Kavurmuş olduğumuz unu mutlaka ayrı bir kabın içerisine alıp orada soğutalım. Tencerede kalmaya devam ederse tencere sıcak olduğu için kavrulma işlemi devam eder ve yanık tadı gelir. Kavrulmuş unu bir kenara alıp soğuması için bekleyelim. Soğuyan unun içerisine yüz elli gram iri çekilmiş cevizi ekleyip güzelce karıştıralım. İç harcımız hazır. Artık hamurun yapımına geçebiliriz. bir su bardağı ılık su, iki su bardağı ılık süt, bir paket yaş maya, yaş mayanız yoksa bir yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyip maya eriyinceye kadar karıştıralım. Ardından bir su bardağı sıvı yağ, üç tane yumurta akı sarılarını üzerine sürmek için kenarda bekletelim. Kullanacağımız unun yarısını ve üç tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştıralım. Hamuru elinizle yoğurmaya geçmeden önce tahta bir kaşıkla karıştırırsanız yoğurma işlemi sizin için daha kolay olacaktır. Ben toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Sizler yedi bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyip ihtiyacınız olduğu kadarını kullanın. Un miktarı unun kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne, kullandığınız bardağa göre de değişkenlik gösterebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin. Hafif ele yapışan yumuşacık kıvamda bir hamur yoğuralım. Bu şekilde tezgahın üzerine unlayıp dıştan içe doğru katlayarak hamuru toparlayalım. Hamur ne kadar çok yoğrulursa o kadar güzel sonuç elde ederiz.
Hazırladığımız hamuru altı eşit parçaya bölüp beze yaparak unlanmış olan tezgahın üzerine alalım. Mutfak teraziniz varsa bezelerin ağırlığını üç yüz gram olarak ayarlayabilirsiniz. Hamurumuz çok yumuşak, hafif ele yapışan bir kıvamda olduğu için beze yaparken tezgahınızı unlarsanız işiniz daha kolay olacaktır. Ketelerimizi hazırlarken ön mayalama işlemi yapmıyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra direkt bezelere ayırıp üzerini temiz bir poşetle kapatıp on dakika dinlendireceğiz. on dakika sonra dinlenen bezeleri açmaya başlayabiliriz. Bolca un serpiştirip açabildiğimiz kadar büyüklükte yufkalarımızı açalım. Hamurumuz yumuşacık bir kıvamda olduğu ve çok güzel yoğrulduğu için gördüğünüz gibi yufkalarım da kolay bir şekilde açılıyor. Hamuru gerektiği kadar un serpiştirelim, yapıştırmadan yufkalarımızı açabildiğimiz kadar incecik açalım. Ben bir yufkadan iki tane kete çıkacak şekilde bezelerimi büyük tuttum. Sizler isterseniz altı parçaya değil de on iki parçaya ayırıp küçük küçük yapıp her yufkadan tek kete çıkarabilirsiniz. Ancak bu şekilde hazırladığınız zaman işiniz daha kolay olacak, keteleriniz daha çabuk bitecektir. Yufkamız istediğimiz büyüklüğe geldiğinde üzerine dört yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ karışımından gezdirelim. Her tarafına eşit bir şekilde yayılması için bu şekilde yarısına kadar hamur üzerine kapatıp elimizle bastıralım. Bu işlemi dört bir kenarı için de uygulayalım. Yaptığımız bu yöntemle yağ hamurun her tarafına eşit bir şekilde yayılmış olacak. Her tarafını eşit bir şekilde yağladığımız yufkamızı kenarlarından çekiştirerek daha da büyütelim. Yufkamı büyütürken ortaya doğru toplanmasını önlemek için elimle arka tarafına hafifçe yağ sürüp sofraya doğru yapıştırıyorum. Ve bu şekilde her tarafını çekiştirerek yufkamı büyütüyorum.
Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvamda olduğu için açarken de zorlanmıyorum. Kolaylıkla soframın büyüklüğüne gelinceye kadar yufkamı büyütüyorum. Yufkamızı tam ortadan ikiye bölüp her bir parçanın üzerine hazırladığımız unlu cevizli karışımdan serpiştirelim. Ve her bir parçayı üç tane şerit elde edecek şekilde keselim. Kestiğimiz şeritleri kare halinde katlayalım. Her bir parçayı diğerinin içine koyarak çekiştirerek saralım. Açık olan kısım diğerinin içine koyduğumuz zaman iç tarafa gelecek. Bu sayede içine koyduğumuz iç harç ve tereyağı karışımı dışarıya sızmamış olacak. Açık olan kısımlarını içe doğru kapatıp güzelce sıkıştıralım. Üzerine hafifçe bastıralım. Diğer parçayı da aynı şekilde katlayarak hazırlayalım. Katlama işlemini yaparken çekiştirerek yaparsanız yufkalarınız daha da ince olur. Gördüğünüz gibi açık olan kısmı diğerinin içine geçirdim ve bu şekilde katlamaya devam ediyorum. Yağlayıp katladığımız yufkaları tezgahın üzerine koyup üzerine temiz bir poşet serelim. Ve bütün yufkalar bitinceye kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Yufkamızı oklavayla açabildiğimiz kadar büyüklükte açalım. Üzerine dört yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ karışımından gezdirip her tarafını eşit bir şekilde yayalım. Hamurun kenarlarından çekiştirerek sofra büyüklüğünde açalım. İkiye bölüp üzerine cevizli karışımdan ekleyelim. Ve sonra her bir parçayı üçe bölüp iç içe koyarak çekiştirerek katlayalım. Bütün yufkaları aynı şekilde hazırladıktan sonra ilk katladığımız hamurdan başlayıp elimizle her tarafı eşit olacak şekilde inceltelim. Ne kadar ince olursa o kadar güzel sonuç elde ederiz. Ara ara ters çevirerek yırtmadan güzel bir şekilde ketelerimizi büyütelim. Gördüğünüz gibi güzelce dinlenen hamurlarımız artık iyice kabarmaya başladı. Bu kabarcıkları patlatmadan yavaş bir şekilde ters çevirerek açmaya devam edelim. Kabaran hamurları asla patlatmayın.
Hamur çok güzel dinlendiğinden ve de kabardığından kolayca açılacaktır. Hazırladığımız keteleri pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye alalım. Keteler mayalanmadan önce ne kadar ince açılırsa o kadar güzel sonuç verecektir. Tepsinin üzerine temiz bir poşet geçirip hava almayacak şekilde sıkıca kapatalım. Ortam sıcaklığına göre keteler iyice kabarıp yuvarlak bir form alıncaya kadar yaklaşık iki saat mayalandıralım. En önemli püf noktalarından bir tanesi de ketelerin mutlaka tepside çok güzel bir şekilde kabarıncaya kadar mayalanmış olması gerekiyor ve yumurta sarılarını sürerken asla bu mayayı söndürmememiz gerekiyor. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında iyice kızarana kadar pişirelim. Ketelerimi fırından çıkardım. Nar gibi kızarmış, yumuşacık dokusuyla, tel tel ayrılan yufkasıyla harika bir lezzet. Kesinlikle deneyin. Bu tarifi denedikten sonra çok kolay bir şekilde sizler de kete yapabileceksiniz. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.